Merhaba sevgili takipçilerim, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere daha önce bahsetmiş olduğum gibi kovanımızı sahte kraliçe arıdan arındırma ile ilgili bir video paylaşacağımı söylemiştim. O videoyu paylaşacağım. Bu videoda hatırlarsanız arı kovanımızı 700 metrelerdeki farklı bir yere götürdük. Orada kovandaki, petekteki tüm arıları silkeledik. Yere düştüler ve uçup tekrar orijinal yerlerine döndüler. Uçamayan sahte kraliçe arılar ise kalmış oldu ve kovandan temizlenmiş oldu. Bununla ilgili bir video hazırladık. Eğer videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve sevdiklerinizle paylaşırsanız çok memnun olurum. Dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler dilerim.
Sahte anayı kovandan uzaklaştırmak için götürüp şuraya bir yere silkeleyeceğiz. Kovanın yerine de böyle bir kovan bırakacağız. Gelenler bunun içine girecekler. Şimdi bu kovanı biz kapatalım ve götürüp şuraya bir yere silkeleyelim. Evet. Çekilin bakayım, kapınızı kapatıyorum. Dumanımız nerede? Evet. Hani yolda bize saldırmasınlar diye. Şöyle kapattım yuvasını. Şimdi bunu alıp götüreceğim. Ya, zincirlerinden kurtulamamış bu da. Şimdi gelenler de bu sahte kovanımıza girsinler şimdilik. Biz götürüp onu silkeleyelim. Nereye götürelim? Şöyle 50 metre uzak bir yere götürelim. Bu çivileri, zincirleri çıkaralım. Tamamdır. Şimdi orada silkelerken kaydı bir daha açarsın şimdi. Evet, şimdi arımızı sahte anaları ayırmak için yerinden 30-40 metre, 50 metre uzağa taşıdık. Şimdi buraya silkeleyeceğiz. Sahte analar burada düşecek, yuvaya uçamayacak. Biz de işçileri sahteden, kovanımızı sahteden ayıracağız inşallah. Ayırmış olacağız. Şöyle. Şöyle hem bakacağız gerçek kraliçe var mı yok mu son kez. Onu da nasıl anlarız? Günlük yavrudan anlarız. Ya da kendisini görürüz.
Ama kovanımız zayıfladığına göre bir sürü erkek yavru çıkmış. Gel bak şöyle. Gel, erkek yavrular nasıl yapmışlar. Hep bunlar gösteriyor ki dağınık dağınık rastgele yapılan sahte anaların şeyi. Bu da meme, kraliçe yaparız diye yaptıkları meme. Burada günlük yumurta da yok. Bu sahte kraliçeyi bulmamız lazım. Şöyle silkeliyoruz şefim. Nereye silkeleyelim? Şuraya silkeleyelim. Aha. Hı. Evet. Bak uçanlar nereye gidecek? Yukarıdaki kovana gidecek. Heh. Evet. Bak nasıl zayıflamış belli. Yeni yavru yapmadıklarından seyrekleşmiş arımız. Evet. Hadi gidin, hadi gidin. Hı. Gidin yukarıya. Hı. Evet. Sahte ana yumurtaya devam ediyor. Vay vay vay. Hep erkek yavrular. Hadi gidin. Hı. Şimdi yukarıdaki kovanı gözlemlesen bir sürü arıların oraya gittiğini görürsün. Havalananlar gidiyor mu oraya? Hadi bakalım. Yürüyün gidin. Buraya tabii bir boş kovan daha getirmemiz lazımmış ki bunları koyalım. Hadi bakalım. Güle güle. Sahte anaya elveda. Neredesin sahte ana? Şu yerdekilerini de çekebilirsin, nasıl biriktiler. Ver duman onlara gitsinler. Gel, gel bak. Nasıl biriktiler. Heh, ver, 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 uçsunlar. Ver, ver, sahte ana gel.
Evet, silkeliyorum. Kalkmıyorlar mı? Daha çok ver. Daha çok duman bastır. Ver, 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 ver. Ver, ver, ver. Hadi uçun gidin, uçun gidin, uçun gidin, uçun gidin. Hop, hop, hop. Yuvanız yukarıda. Hı. Hı. Evet, en sonunda kovanı silkeleyeceğiz. Hiçbir tane arı bırakmayacağız. Aha. Hadi bakalım. Çünkü ana ağır olduğu için, uçamadığı için özellikle uçamayanlar şüpheli. Evet. Tamam. Şimdi bir tane tütsü yapalım. Tütsü. Sumaklardan güzel tütsü oluyor. Tütsü yapalım. Şöyle kovanda varsa çıkaralım. Hadi bakalım gidin. Aha. Şimdi bunları da tekrar kovanımıza koyacağız. Hadi gidin bakalım. Gidin. Gidin. Sahte anayı kovalayın. Evet. Evet, yerlerde varsa basmayalım. Bakın hep erkek yavru yapmış. Güzelim vakitlerini öldürüyorlar boşuna. Zannediyorlar ki yavrularımız var. Besliyorlar. Boşuna. Hadi bakalım. Bunlar sahte erkek arılar, beslemeyin. Çinliler olsaydı şimdi bunları tüm tüm yutarlardı. Çok seviyorlar. Şu kurtçuklar çok faydalı, arı sütüyle besleniyor ya. Niye gitmiyorlar ya? Hı. Şöyle. Tekrar yuvaya girmesinler. Hı.
Hadi bakalım. Gidin. Gidin. Gerçek yuvanız yukarıda. Bak öyle, bak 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 bak. Hı. Evet, bu çıtalar üstü erkek dolu ama ne yapalım? Ballı hazır örülmüş çıtalar. Erkekler çıkacak. Ondan sonra hadi. Sonra da yeni kraliçe alacağız. Bu kovana vereceğiz. Ay. Tamam. Çıtalar kısa geliyor. Daha doğrusu bu adamın kovası. Böyle bir. Ver dumanı gitsinler. Hı. Hı. Bak şunlar. Tut. Şunlar normal işçi yavrular. Bunu başka kovandan vermiştim buna. O kurtçuklar falan şeyler ama şu kaba olanlar erkek yavrular. Sahte ananın yaptıkları ama bu diğer kovanın kraliçesinin yaptıkları, bak düz. Vallahi aynı seviyede. Onlar gerçek. Belki ondan meme yaparlar dedim, yapmamışlar. Evet. Gidin. Haydi bakalım. Ya Allah. Sen duman ver şunlar uçsun gelsinler.
Gelmişler mi? Gelmişler mi? Evet. Evet. Ay. Şimdi biz buna o boşalttığımız çıtaları vereceğiz. Bak gel bak içine. Yüzlercesi gelmiş. Ay. İnşallah sahte kraliçe gelmez. Ay. Hadi bakalım. Buyurun size taze gerçek kurtçuklar. Onlardan birer kraliçe yapın ya da sizi diğer kovanlara alacağız. Bu çıta ve kovanlar bak büyük geldiğinden dolayı girmiyor. Kendi kovanları büyük numara olduğu için. Bak nasıl gidiyorlar muma doğru. Bak. Bak şurayı çek yakından. Bak mumun kokusuna doğru, balın kokusuna doğru gidiyorlar. Bak nasıl seviniyorlar. Kanat çırpıyorlar. Allahu Ekber. Şimdi bir boş boş çıtaları çıkaralım. Tamam, bunlar gereksiz koyduk. Şimdi bunları koyalım. Yerleşsinler. Pekala bu çıtalar olmuyor bu kovana. Ne olacak? O zaman biz kendi kovanını koyalım. Şimdi bunlar da nasıl silkeleyeceğiz? O da zor iş. Fazla rahatsız etmemek lazım arıyı. Şöyle. Bugünlük böyle dursun. Bışkıyla bu fazlalıklarını kesmek lazım. Bak hele bak, erkek yavrular görüyor musun? Bu kadar arı sütlerini görüyor musun? Bak beyaz beyaz. Bak özel besleniyor bunlar. Bak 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 kurtçuğa bak. Nasıl bunlar Çinliler olsa lop lop yutarlar. Çifter çifter. Bu sahte analar çifter çifter yumurta yapmış. Çifter çifter çıkıyorlar işte.
Şimdi birazdan oradakiler hepsi gelir umarım. Umarım gelirler. Şu kesilecekleri büyük çıtaları biz bu tarafa alalım ki bir daha rahatsız etmeyelim bunları. Bak hemen doldular. Hı. Bak nasıl gelip doldurdular. Ya şu boş çıtalarımızı atalım. Hı. Evet, şu kovana sığan çıtaları bu kenardan başlayalım. Bak sığanlar ne güzel. Bu arada bir tane saldırmıyorlar. Niçin? Onlar da dertliler, anaları yok. Sahte analarla uğraşıyorlar bir aydır. Allah beni affetsin. Bunları nasıl anasız bırakmışız? Hadi bakalım. Nasıl fark etmedik? Bu da büyük geliyor. Arıcının en sevmediği iş.
Şarjın bitiyor.
Eyvallah. Hadi bakalım. Hepsi de büyük geliyor. Hı. Evet, bunlar silkelediğimiz yerde kalan arılar. Bunlar ya ananın kokusundan gidemiyorlar, burayı terk edemiyorlar. Ya karınları aç, depoları boş gidemiyorlar. Ya da başka sebebi var mı? Dumanın zararı var mı bilemiyorum. Evet, havalanıyorlar. Normal, sıkıntı yok. Evet, hemen hemen gittiler. Burada kraliçenin kokusundan belki gitmeyenler olabilir. Sahte kraliçelerin. Görüşmek üzere. Yeni kraliçe verirken çekeriz.